Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz topuk dikeni. Topuk dikeni sorunundan muzdarip olan kişiler için evde uygulanacak mükemmel bir tarif hazırladım. Bu pratik uygulamayla topuk dikeni ağrısından kurtulabilirsiniz. Topuk dikeni biliyorsunuz günlük hayatı olumsuz etkiler ve çok da ağrı yapar. Ayak yorgunluğu için bunu kullanabiliyorsunuz ve aynı zamanda sadece ayak yorgunluğu ve topuk dikeni için değil, tırnak mantarına karşı da oldukça etkilidir. Kalınlaşan tırnağın e, yumuşatmaya ve normal dokuya ulaşmasına olanak tanır. Ve diğer taraftan ayak kaşıntısı ve ayak kokusuna karşı oldukça etkilidir ve sertleşen topukları da buradaki e, sertleşmeyi giderip doğal bir e, dokuya, yumuşak bir dokuya geçiş sağlar. Malzeme bir yemek kaşığı dolu dolu kına kullanıyoruz burada. Diğer taraftan kullanacağım malzeme Himalaya tuzu kullandım ben. Öğütmeden bu şekilde top haliyle kullanıyorum. Ee, Himalaya tuzu kullanmamın sebebi işlem görmemiş tuz olması. Himalaya tuzu yerine deniz tuzu, kaya tuzu ya da turşu tuzu gibi işlem görmemiş tuz kullanabilirsiniz. Ve iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyoruz. Ben bir yemek kaşığını Hindistan cevizi yağı, bir yemek kaşığını da sıvı yağı olarak hazırladım. Dilerseniz sadece zeytinyağı ya da sıvı yağ ile de hazırlayabilirsiniz. Karıştırdığınızda dokusu tam bu şekilde oluyor. Uygulamaya gelince uygulanışı da ilk önce ayaklarınızı güzelce yıkayıp kurutuyorsunuz. Sadece topuk dikeni için kullanacaksanız videoda gördüğünüz gibi topuk dikeninin olduğu bölgeye e, nazikçe masaj yaparak ayak tabanının yarısına kadar bu kınayı uyguluyoruz. Masaj yapıyoruz ve sadece e, bu bölgeye masaj uyguluyoruz ki ardından da oraya asma yaprağı kapatacağız arkadaşlar. Yani üzüm yaprağı. Bu da salamurası da olur, tazesi de olabilir ya da pet şişelere kendiniz kış için saklıyorsanız o yapraklardan e, güzelce tabanınızı, topuğunuzu kaplayacak şekilde bir iki yaprakla örtün ve üzerine poşet geçirip bir saat kadar ayakta bekletiliyor. E, aynı işlem sertleşen topuk için de uygulanılıyor fakat o zaman asma yaprağı koymaya gerek yok. Diğer taraftan tırnak mantarına uygulanacaksa e, sorunlu olan tırnağın üzerine bu karışımdan hazırlayın ve üzerine koyun ve bir saat bekletin. Bir saat sonra e, ayağımızdan bunları temizleyip yıkayacağız. Ayak kaşıntısı için parmak aralarına, komple ayak tabanına masaj yaparak uyguluyoruz ve üzerine poşet geçiriyoruz ve bir saat bekletiyoruz.
Poşeti geçirdikten sonra çorabınızı da giyin. İsterseniz gezin, dolaşın, işinizi halledin, bitirin ya da ayaklarınızı uzatıp istirahat edip, e, bu işlemi, bu süreyi geçirebilirsiniz. Ben hatta bunu ayda bir kere, iki kere mutlaka yapıyorum. Hem günün yorgunluğunu alıyor hem de vücuttaki negatif enerjiyi de vücuttan çıkarmış oluyor arkadaşlar. Ben bunu mutlaka uygularım. Bir saat sonra bakın poşeti ilk önce ay-, ayak topuğuna ya da ayaklarınıza uyguluyorsanız güzelce masaj uygulayın bu bölgeye. Kan hareketini, harek-, e, kan akışını harekete geçirin. Daha sonrasında ılık suyla ayaklarınızı yıkayacaksınız. E, bu ev tedavisinde ilgili olan bölgenin bir sıcak bir soğuk suyla temas ettiği bir yöntem uygulayacağız bir de arkadaşlar. Ayak önce üç dakika soğuk suda, daha sonra bir dakika soğuk suda bekletiliyor ve toplamda yirmi dakika bir uygulama yapılıyor. yirmi dakikalık uygulama soğuk su ve, e, başlıyor. Daha sonrasında soğuk suyla bitmesi çok çok önemlidir. Bu yöntemle şikayetlerin azaldığı da gözlemlenmiştir. Malzeme hassasiyeti olan lütfen kullanmasın. Kanala abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.